Kurulduğu günden bugüne Kahramanmaraş ve bölgesindeki kursiyerlerine birçok yenilik yapan Kahramanmaraş Yediiklim Akademi 2016 yılını Matematik Öğrenme Yılı ilan etti. Vermiş olduğu eğitimle KPSS, DGS ve ALES gibi alanlarda kursiyerlerine başarıyı aşılayan Kahramanmaraş Yediiklim Akademi Matematik Öğrenme Şenliği başlatıyor. 23 Aralık 2015 Çarşamba günü Kahramanmaraş Yediiklim Akademi'de başlayacak olan Matematik Öğrenme Şenliği ile ilgili bilgi veren Yediiklim Akademi kurucusu Mustafa Çelik, Yediiklim Akademi olarak açıldığımız günden itibaren KPSS, ALES ve DGS kurslarıyla Kahramanmaraş'a hizmet vermekteyiz dedi.
Yediiklim Akademi olarak açıldığından bugüne KPSS, ALES ve DGS konularında kurs vermekteyiz. Bilgi paylaşımının kutsallığına inanan, alanında uzman öğretmen kadromuz ve tecrübeli yönetim yapımızla bugüne kadar birçok kursiyerlerimizin hayallerini gerçekleştirmesinde onlara yardımcı olduk. Atanan veya hedefine ulaşan her kursiyerimizin mutluluğu bizim mutluluk kaynağımız olmuştur. Yılların tecrübesi bizlere kursiyerlerimizin sınavlara hazırlık aşamasında yaşadıkları sıkıntıları yakından gözleme imkanı sunmuştur. Bu noktada sınavlara hazırlananların korkulu rüyası haline gelen matematik dersiyle ilgili matematik zümremiz bir proje hazırlayarak bizlere sundular. Projemizin amacı matematikte sıkıntı yaşayan kursiyerlerimizin bu sıkıntısını gidererek bu konudaki ön yargıyı kırmak ve sınavlarda bu konuda en iyi sonucu elde etmektir. Matematik öğretmenlerimizin Matematik Öğrenme Şenliği adını verdikleri bu proje 23 Aralık tarihinde başlayacaktır. Mevcut kursumuza ilave olarak yapılacak olan Matematik Öğrenme Şenliği'nde kursiyerlerimiz hem daha kısa sürede soru çözmeyi öğrenecekler hem de bu konudaki özgüvenlerini yeniden kazanacaklardır. Yıl sonuna kadar sürecek olan şenliğimizin bütün kursiyerlerimize ciddi anlamda katkı sağlayacağını düşünmekteyiz. Bu konuda özverili çalışmalarından dolayı matematik zümremize ve bu projeye ilgi gösteren tüm kursiyerlerimize şimdiden teşekkür eder, saygılar sunarım.
Yediiklim Akademi Matematik Zümresi olarak 2016 yılını Matematik Öğrenme Yılı ilan ediyoruz. İnanıyoruz ki kursiyerlerimiz için bütün matematik soruları avantaja dönüşecektir.
Matematiği zayıf olan kursiyerlerimizin sıfırdan başlayarak iyi bir seviyeye ulaşmaları için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Kursiyerlerimizle birebir ilgilenerek sınavlarda iyi sonuçlar elde edeceğimize inanıyoruz.
Kahramanmaraş'ın haber portalı. Haberim46.com.